Ne kondu der. Bugünün adamı gecekondudan bir şey anlar. Bunu maşeri vicdan icat etmiş, ihtiyaçlar icat etmiştir. Dil böyle de gelişir, genişler, zenginleşir. Yeni bir şey icat oldu. Buna icat edenler bir isim koydular. Diyelim kompütürü alalım. Birisi buna ne dedi Allah aşkına bir kelime
Bilgisayar diyoruz.
yok, bilgisayar. Tutar tutmaz mücadele ediyor. Bunu Mısır'da yaptılar. Bir heyet koydular. Tank geldi, buna dabbabe dedi, yeri tepen. Elektriğe kehribar dedi. Radyoya el iza dedi. Efendim cep telefonuna cevval dedi. Bunlar tutmuyor çünkü artık dünya büyük bir köy gibi olmuş. Bunlara karşı çıkalım demiyorum. Elbette hayatın zaruretiyle yeni icatların isimleri alınır. Ama ben bir gence, üniversite bitirmiş bir gence soruyorum. Mahfel ne demek? Bilmiyor. Lokal ne demek? Biliyor. Sevkül ceyiş ne demek? Bilmiyor. Strateji ne demek? Biliyor. Bunları çoğaltabilirim. Üç gün televizyondan not aldım. Yüzlerce ecnebi kelime kullan. Hele biraz entel, okumuş yazmış geçiniyorlarsa. Sayfalar dolusu, burada bir defter doldu, vazgeçtim. Yüzlerce, binlerce ecnebi kelimenin işgali altındayız. Ya sen berbere hangi zaruretle kuaför diyorsun? Bunu bilmeyen bir çoban mı var? Mağazaların yarısının adı gavurca.
Lokanta mı?
Alay ederdik lokantayla. Benim çocukluğumda lokantaların üzerinde aşevi yazılıydı. Hmm. Aşhane yazılıydı.
Şimdi restoran.
O da gitti restoran oldu.
Peki. Şimdi bir izleyicimizin diyor ki Kadir Mısıroğlu'nu zevkle dinliyorum ama bazen Soğuk Savaş İslamcısı gibi konuşuyor. Çünkü tıpkı altmışlarda yetmişlerde olduğu gibi bir sol düşmanlığı var. Efendim solcuların dinle arası yokmuş. Diyelim ki yok. Ne olmuş yani? Bu tarihçilik mi? Hem derin devleti eleştireceksin hem de o derin devlet kafasının şunu bir tahmin soğuk savaş kafasıyla konuşacaksın.
Ben kimsenin, dur bir, ben kimsenin inanıp inanmamasına karışmıyorum.
Sorar mısınız altmış dokuzda Amerikalı askerleri denize döken solculara saldıranlarla ilgili ne düşünüyor?
Hayır, ben kimseye ne komünist diye kızarım, ne solcu diye kızarım, ne ateist diye kızarım.
Kemalist diye.
İslam'la mücadele halinde olmadıktan sonra kimseyle bir işim yok.
Peki.
Benim işim müdafadır. İslam'a zarar veren her hareketin, her şahsın karşısındayım.
İslam'a faydalı olan herkesin de yanındayım. Hatta bu tahrif hareketlerinin ikinci cildinde görecekler. Hoca kılıklı adamlarla Kemalistlerden daha şiddet mücadelemi görecekler. Bu ciltte de var ama elli senelik arkadaşımın aleyhine yazdım Nevzat Yalçıntaş'ın burada.
Onu bir bitirelim.
Çünkü Kemal Paşa'ya sığındı. Yalan. Medine haremini kurtarmış. Yalan. Böyle yalanlar dolu ortalık. Ben bir adama Kemalist diye kızmıyorum. İslam'la mücadele halindeyse kızıyorum. İslam'ın aleyhine olan her harekete karşıyım. Onun temadisine de engel olmak elimde olsa kalkan gibi karşısına dikilirim. Benim hayatım mematım Allah riyadan korusun İslam'dır. Çünkü şu ayete iman ettim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben Allahu Azimüşşan buyuruyor ki cinleri de insanları da bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben Allah'ın dinini dava ediyorum. Ona zarar veren herkesle harp halindeyim. Kendi başına dinsiz. Allah işini rast getirsin, Allah hidayet nasip etsin derim. İslam'la mücadele etmeyen, insanları dinden soğutmaya, dini duygularını sarsmaya çalışmayan kimseyle bir işim yok. Ama yanlış babamdan bile sadır olsa, insanları vikaye için bu her Müslümana bir emirdir. Marufu emir, münkerden nehi. Emri bil maruf, nehy anil münker. Bir farz-ı ayindir, unutulmuş bir vazifedir ümmeti Muhammed'in bugün. Aman efendim onu söylemeyelim falan darılır. Bunu söylemeyelim falan darılır. Böyle bir ölçü İslam'da yoktur. Allah Peygamber aleyhissalatü vesselamın amcasını telin ediyor. Tebbet yeda Ebi Leheb'in. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kim Ebu Leheb? Peygamberin amcası. İslam'la mücadele olan, mücadele halinde olan hiç kimseye müsamaha hakkımız yok. O müsamaha suçtur Müslümanlar için. Sen korkaksın, onun için İslam adına mücadele edemedin. İslam'ın düşmanlarıyla savaşamadın. Seni affediliyorum diye Allah'ın bir garanti verdiği yoktur. Herkes bundan mesuldür. Ben bu mesuliyet hissiyle konuşuyorum. Kimsenin ne şahsıyla alakadarım ne de kendi başına dinsiz olmasıyla alakadarım. Bu bir nasip meselesidir. Allahu Azimüşşan ezelde ruhlara sordu: Elestü bi rabbiküm. Galu dediler bela, evet. Fakat onlara iki secde emretti.
Bazıları iki secdeyi de yapmadı. Öyleleri kafir gelir, kafir gider. Bazıları iki secdeyi de yaptı. Mümin gelir, mümin gider. Bazısı birinciyi yaptı, ikinciyi yapmadı. Mümin gelir, kafir gider. Birinciyi yapmadı, ikinciyi yaptı. Gayrimüslim gelir, Müslüman gider. Dört kategoridir insanlar.
Peki.
Ben o özeldeki nasibi bildiğim için bir adamın küfrüyle hiç alakam yoktur. Ama İslam'a tecavüzüyle alakadarım. Göğsümü kalkan ederim ölüm bahasına bile olsa. Şehitler aptal değil, zarar da etmiş değiller.
Peki.
Bu Kemaliste bir cevap olsun diye bir fıkra anlatayım. Madem bunda esas al.
Şöyle yapalım. Fıkra finalimiz olsun.
Peki,
Ee, son bir sorum olsun. Aslında süremizi birkaç dakikada açtık. Ee, referanduma ilişkin öngörünüzü, tahmininizi alalım. Çok kısa lütfen. Onu da bitirelim. Sonra fıkrayı alalım.
bu memlekette yüzde on mu dersin, yüzde yirmi mi dersin? Aslında Müslüman olmaktan çıkmış haberi yok. Şirk-i hafi halinde insanlar var. Bu Halk Partisi'nin icraatının eseridir. İstersen bunu Kemal Paşa'ya mal et, istersen İsmet Paşa'ya mal et, istersen Ecevit'e mal et. Bunlar hep bir zincirdir. Bu kadar insanın imanını kaybetmesine sebep olan bir fırkanın lehinde, paralelinde bulunmak imana münafidir. Halk Partisi'ne bakarak hayır diyen adamlar bunun imana taalluk eden noktasını düşünsünler. Çünkü bu rejim bizim tenkit ettiğimiz bu düzen Ecevit de diyordu değişecek. Ama bir şeriatçı dediği zaman ha sen bunu kaldırıp şeriat getireceksin, onun için suçlusun. Ben geleceği konuşmuyorum ki, gideceği konuşuyorum. Bu defolacak, bu yaşayamaz. Hayatın dinamizmi Kemalizmi yıkıyor. Fıkramda da onu göreceksin. Şimdi bu Halk Fırkası'nın temel felsefesi anayasaya tıpatıp mutabıktır. Her kurulan parti de anayasaya uymaya mecburdur. Fark nerede? Şahıslarda. İcraatta ufak tefek trenin ray üzerindeki esnemesi kadar sağa sola beş santim esnemesi kadar bir fark. Başka türlü olamaz. Evliyayı bugün devletin başına getirsen millete soramaz. Bu anayasayı mı istiyorsun, şeriatı mı istiyorsun? Kemalist Oktay Akbal Cumhuriyet'te yazdı. İnkılaplar için oya başvurulamaz. Çünkü biliyor ki redde mahkum. bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde Le Monde gazetesi bir başlık attı. Türkiye'de bir seçim altmış dokuzda. Halk Partisi'ne verilmeyen reyler Kemalizme hayırdır.
Ve bu doğru bir tespittir. Çünkü millet aradığını bulamıyor. Bu dinsizliği, bu din aleyhtarlığını tesis eden, idame ettiren, kendileri çarşafa rozet takarken taraftarları çarşaf yırtan, halleriyle hala zihniyetleri devam eden bu partiye karşı aradığını bulamayan, onun iktidarına kim mani olursa orada toplanıyor. Demokrat Parti'de böyle iktidar oldu, Adalet Partisi de böyle oldu, ANAP da böyle oldu, AK Parti de böyle oldu. Halk Partisi'nin iktidar olmasına mani olması kafi bir meziyettir.
Peki sonuç, sonuç ne bekliyorsunuz?
Allah onlardan razı olsun. Sonuç yüzde altmış yetmiş arasında.